Siber güvenliğin dinamik yapısı, gerçekleştirilecek çalışmaların sürekliliğini, doğru ve güncel stratejilerle ihtiyaçlara cevap verilmesini ve stratejik hedefler çerçevesinde belirlenen eylemlerin hızlı bir şekilde hayata geçirilmesini gerektirmekte. Bu noktada 2020-2023 strateji belgesi ve eylem planının detaylarına geçmeden önce daha önceki eylem planları kapsamında yapılanlardan bahsetmek istiyorum. Bakanlığımız koordinasyonunda daha önce hazırlanan ve bu alanda bir ilk olan 2013-2014 Ulusal Siber Güvenlik Stratejisi ve Eylem Planı ve sonrasında da 2016-2019 yıllarını kapsayan strateji ve eylem planı yayınlandı. Bu stratejik dokümanlarda öncelikli olarak siber olaylara müdahale organizasyon yapımızın oluşturulması, yasal düzenlemeler yapılması, kritik altyapılarımızın korunması, farkındalık ve insan kaynağı geliştirilmesi, siber güvenlik ekosistemimizin geliştirilmesi, siber suçlarla müdahale, yerli ve milli ürün geliştirilmesi gibi hususlar öncelikli olarak ele alınmıştır. Bu dönemde siber güvenlik alanında bazı yasal düzenlemeler de hayata geçirilmiş oldu. 5809 sayılı kanunda yapılan değişiklikle bakanlığımıza ulusal siber güvenliğin sağlanması amacıyla politika, strateji ve hedefleri belirlemek, kamu kurum ve kuruluşları ile gerçek ve tüzel kişilere yönelik siber güvenliğin sağlanmasına ilişkin usul ve esasları belirlemek, eylem planlarını hazırlamak, ilgili faaliyetlerin koordinasyonunu sağlamak, kritik altyapılar ile bunların ait oldukları kurumları ve konumları belirlemek görevleri bakanlığa verilirken Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'na da kamu kurum ve kuruluşları ile gerçek ve tüzel kişilerin siber saldırılara karşı korunması ve caydırıcılığın sağlanması için her türlü tedbiri alma ve aldırma görevi verildi. Bu kanuni düzenlemeler kapsamında ihtiyaç duyulan ikincil düzenlemeler de yine hayata geçirildi. Bu dönemde öncelikli olarak ülkemizin ulusal siber güvenlik organizasyon yapısının oluşumuna yönelik de ciddi adımlar atıldı. Bu doğrultuda Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu bünyesinde Ulusal Siber Olaylara Müdahale Merkezi USOM kuruldu. 2013 yılından itibaren faaliyet gösteren USOM koordinasyonunda siber tehditleri önlemek amacıyla alarm, uyarı ve duyurulara ilişkin faaliyetler yürütülmekte. Siber tehditlere karşı olay yerinde olay müdahale gibi teknik faaliyetler yürütülmektedir. Yine ulusal siber güvenliğin sağlanması konusunda ulusal koordinasyon görevi de USOM tarafından yerine getirilmektedir.